Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir rank kasım videosuyla daha karşınızdayım. Umarım keyfiniz yerindedir ki, döner ki, ayran ki, uçak rotası ki. Ee, araba alıp gideceğiz adamıza. Ben bir tümeni kapatayım. Belki dibimden bir adam geçiyor. Belki beni duyacak. Ne biliyorsunuz yani. Şu altında verirse araba çok tatlı olur. Tamam, orada bir tane buggy var. Adam inmezse de çok tatlı olur. Umarım inmez ki, döner ki. Neyse, kek edemeyeceğim. Ee, az önce bir tane gacı mıydı bilmiyorum. Kraliçe diye bir vatandaşım. Aha, benzin de full mis gibi, en sevdiğim. Hiç arkamıza bile bakmadan gidiyoruz. Kaydı durdurayım hadi, acıdım. Arkadaşlar biz yine eksi elli geliyor galiba. Araba kötü oldu. Burada bir yerde de adam var. Kulaklık da zaten bozuk, böyle kulaklığı var ya, ben harbi şey yaparım. Ee, söverim. Zaten rank kasmıyorum da şu an. Sadece video çekmek için gidiyorum. As iki otuz puandayım. Yani rank kraliçe gördüğünüz gibi vuruyor solda botçukları. Rank kasıyorum dedim, yok dedi. Büyük ihtimal bilmiyorum. Böyle böyle yapıyordu. Bilmiyorum. Ondan da anlamazsın yani gacı oldum. Şuna bir şey yapmam lazım abi. Şu kulaklığa ben bir şeyler yapmam lazım. Çok saçma bir şekilde bir temassızlık var. Ee, Nick'in güzelmiş bu arada kanka. Ee, adaya gidiyoruz. Arkadaşlar eğer bakın şöyle bir şey diyeyim size. Hatırlarsanız izleyenler bilir. Duyuru videosu atmıştım. O duyuru videosu gibi kalite kötü mü oluyor? Öyle bir kalite çeksem olur mu? Öyle kalite çekersem günde iki video gelir. Ee, öyle kalitede çekme derseniz günde bir videodan devam ederiz. Şimdi ben bugün bayağı bir video stoklayacağım. Stok videolar atacağım size. Çünkü rank kasmıyorum. Size taktikler vermek için maça giriyorum. Ve sezonun bitmesine çok az bir süre kaldı. Bir hafta, bir buçuk hafta gibi bir şey o civarlarda. Pardon, iki hafta kalmış olabilir çünkü benim e, R P önünde tam. Yani bir on beş on altı güne yakın bir süre kaldı sezonun bitmesine. Bu sırada kasabilenler kasar, kasamayanlar kasamaz. Abi bakın şunu yazın, bir şeyler istiyorum bazen yazmıyorsunuz. Ee, duyuru videosu atmıştım. Duyuru ke pompa kemene öyle bir şey. O videonun e, kalitesi nasıldı? Öyle kalitede rank videoları gelse sorun olur mu? Kabul eder misiniz? Gelsin gelmesin yazarsanız sevinirim. Bana da bir tane gemi verirsen daha çok sevinirim. O kadar gelmişim uzun yol. Hani o kadar seyahat ediyoruz. Tam karşına bir tane verecek büyük ihtimal. Yuh. Şurada vermezse var ya, P U B G devri bitmiştir. Ada devri bitmiştir lan.
Ha, bitmemiş. Kafa dağıtıyoruz abi. Gemimiz gözükmesin. Allah'ım zaten şey yapacağız. Denizde bekleyeceğiz. Geldik abi. Ee, şimdi şöyle bir şey var. iki dakika kala geldik ya biz buraya. Buradan kit çıkmazsa biz gittik yani. Aslında gitmedik. Uçak alan beş bin metre yani bu taraflara verdiyse alanı adaya gitmenizi pek önermem. Riske atmayın. Ama bu tarafa verdiği için ben canım azalınca falan hemen turbo ile doğru gelirim buraya. Girelim alana. Hani o şekilde bir mantıksal düşünce zaten kendinize yaparsınız. L N Toxic, sanki L N Swex diye birisi vardı. Adaya geldim, elli saniye kaldı. Hızlıca lootlamam lazım yani benim buraları. Şimdi bir tane biri sıkıyor. Bot mu bilmiyorum. Umarım bottur. Bot taklidi gibi geliyor bana ama. Bakalım. Bakacağız, göreceğiz. Göreceğiz, deneyeceğiz. Şu kulaklığın sesi. A K M'si var. Gidip hemen alayım. Hızlı bir şekilde lootlayalım. Kadememiz düşük olduğu için, pardon, kademe düşük değil. Ee, sezonun sonuna yaklaştığımız için abi botlar çoğaldı. Yani kasan yok. Puanlar da az vermeye başladı. O yüzden niye sezon sonu az puan veriyor, tekli az puan veriyor demeyin. Ne alaka abi, kulaklık da bozuk ya anasını satayım. Gerçek adam sandım birden. İki tane bot vardı adada. Demek ki abi bak hala gidiyor ya. Ta duymaz olur gibi. Bak hala arıyor. Şimdi demek ki abi yakınlarımızda adam olabilme riski var. O risk bulunuyor. Dikkat edelim. Özellikle gemimize. Baksana aga, bu kapılar da açılmış. Umarım pusu kurulmamıştır bize ya. Bizden önce gelebilme gibi bir şansları çok olduğunu zannetmiyorum. Bilmiyorum ama yoktur herhalde ya. Fişeğimizi de bulduk bu arada. Gemimiz gözüküyor haritada ama pusu kurulmuş olabilir. Mesela şunu da uzun videodur, uzun zamandır söylemiyorum. Haritada geminizin işareti gittiyse abi geminiz ya patlamıştır ya da birisi alıp geminizi götürmüştür. Ee, hızlıca boost'unuzu fullleyip sağlık çantasına, yani şöyle yapacaksınız. Adının tam çıkışına geleceksiniz. Boost'unuz full olacak önce. Sonra sağlık çantasını basacaksınız abi. Full yüzeceksiniz dümdüz. En yakın yere yüzeceksiniz. üç metre bile fark ediyor.
Sağlık çantası bastığınız boostunuz full olduğu gibi yüzerek yetişebiliyorsunuz alan dışı. İlk alan, ikinci alan falan öyle yetişiyorsunuz. Üçüncü alanda yetişemezsiniz. Ya da e, haritadan şöyle gitmiş olabilir. Oyundan çık gir yaptıysanız, ele internetiniz gittiyse geldiyse sonra öyle olabilir, haritayı göstermiyor. Bu maç sağlam bir maç değil mesela. İlk alan kapanırken otuz yedi kişi. Çok güzel. Şimdi abi asıl risk şu an. Bir sargım basayım, kitim de yok. Şu sargıya bastığım gibi hızlıca dikkatli dikkatli gitmem lazım. Bir tane deli şurada pusmuş mesela. Bir de ona denk geliyormuşum tekrardan. Çıldırırım abi. Bak şurada eğilmiş beklemiş. Uykum vardı bir de. Uykulu uykulu oynuyordum. Bakmaya bile üşendim biliyor musunuz? Baksam mı dedim de üşendim sonra bakmaya. Adam geldi vurdu beni anasını satayım. Bir K D'li adam. Eksi otuz beş mi kırk mı ne gelirdi bana. Yapacak bir şey yok aga. Kasıyoruz işte rankı. Geldik. Ee, şu tarafa doğru verdi alanı. Ben burada atsam fişeğimi, Kameşki'den bir adam gelip beni vurursa diye. Uçak oradan geçmedi ama hani uzak diye gitmiş olabilirler. Oradan vurursa diye bilmiyorum artık. Hani tankımı şimdiden almak isterim aslında. Ama denizde de bekleyebiliriz. Bilemiyorum ya. Şu şöyle bir bakayım da dürbünle. Uzaktan araba gözüküyor mu? Gözükmüyor gibi de aslında ama ben deneyeyim şansım ya. Bakalım deneyelim şansımızı, hemen atalım da. Riskli olmasın. Durdurmuyorum kaydı. T D M ne otuzu? Ne o? Ha tamam, bir şey yok. Böyle bu şekilde gidiyoruz. Adam hani arabasını alır herhalde alanın içinde bekleyecekse alan gelmeden. Gelinmemiştir. İnşallah. Gelinmemiş gibi gözüküyor da zaten. Şimdi şuraya kafayı atacağız. Gemiyi kendimize cover yapacağız. Şöyle. Hop. Mis. Bak biliyorum ben bu işi ya. Bilemiyormuş. Kendime hiçbir şey cover yapmama gerek yok. Ben direkt şöyle yaptım mı? Tamamdır abi. Bir de birinin bizim tankı alıp gitmesi yok mu ya? Var mıdır? Bizim tank düştü. Aa. Ya abi hayattaki şansım. Dur çıkarırım ben onu oradan. İnşallah çıkarırız. Çıkarırız inşallah. İnşallah Allah'ın izniyle. Ya abi baksana. Hiç şey mücadeleyi kesmeyin arkadaşlar. Ama şu kulaklık da bir bozulmazsa abi hayattaki şansım ya. Bak bak yavaş yavaş geri gidiyor, görüyor musunuz?
Bak. Çıkacak buradan. Araba sesi mi geliyor ya? Dur. Bak kesmeyin. Şansınızı şey yapmayın. Yavaş yavaş gidiyor, görüyor musunuz? Şu an gitmiyorum, bana mı öyle geliyor? Abi dur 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 ya. Kulaklık var ya. Abi bunun mücadelesini salmamız lazım. Biz teknemizde mutluyuz. Teknede kalmak istedik. Al kal, kal teknede diyor sana P U B G. Teknen senin olsun diyor. Ya abi ses çok kötü. Sizde de belli oluyor bu. Bir gidiyor bir geliyor oluyor. Sizde de oluyor işte. Tek bende olsa tamam sorun yok da size ben video çekiyorum yani. P U B G saçma saçma şeyler yapma kulaklık. Ya haydi bak bak. Allah'ım. Deli edecek beni ya. Benzinim kaç tane var? Bir benzin var. Şeyim az yani. Abi tankım olsa şu an çok iyi olurdu ya. Baksana. Tank alan dışında mı kaldı? Evet. İşte ben orayı tutturuyorum. Benim şansım böyle. Şimdi abi ne yapalım? Burada bekleyeceğim ben birazcık. Şöyle kalalım ya. Bir enerji içeyim şuradan öncelikle. İki tane basalım. Bir tane kalsın da sabit duruyoruz ya zaten. Bekle burada. Neyse hadi gidelim, bir de koşma zamanı var. Şu kayıt içeride gitsin hızlıca. Basacağım turboya, bas. Bas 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 bas. Allahu Ekber. Gazla gazla kardeşim. T D M no bir. Tamam iyi ya. üç yüz kırk metre kaldı. üç yüz yirmi hatta. üç yüz yirmi metre koş yani, ondan da bir şey olmaz. Tepemde inşallah pusan olmuyordu. Tabancayla adam vuruyor baksana abi. Bot maçına düştük. yirmi kişi var yani. İkinci alan abi baksana şuna, puan vermeyecek mesela. Aşırı iğrenç puan verecek. Benim kulaklığım zaten aşırı iğrenç olduğu için. Ah ah. Sonra çıt çıt sesler geliyor ya çıkartınca bu kablosunu. Kablosunda sıkıntı var bunun. Bak gidip geliyor sesler, çok saçma. At şunu aşağı. Bakayım bir de böyle deneyeyim. Tamam böyle daha iyi. Tamam tamam böyle daha iyi. O zaman baksana ya. Bir de şuraları ben lootlayayım hem alan gelirken. Durdurmuyorum kaydı. Biraz sargı kit toplayalım.
Mutlanmamıştı sanırım. Aynen ya, gelinmemiştir. Alan uzaktı. Kameşke gelinmediyse buraya hiç gelinmemiştir. Bombaları toplayayım bu sefer. Kötü maç olduğu için çok pusucu vardır bizden de fena. Tutamamız varmış. Şu öndekine de bakalım. Toksik öldü. Hop hop. Tamam, tutam şeyimiz tamam. Bizim eklentiler güzel de. üç yelek, bu da güzel oldu. Mermi. Mermiyi de aldık az bir şey. Benzini bıraktım arabam olmadığı için. Arabanız varsa eğer alan dışındayken benzini fullleyin, öyle çıkın yola. Ee, neden? Çünkü son alanda fazla kişi... Bu sezon yapmanıza daha gerek yok ama yine de yapın. O eve kafam atıyor. Aynen öyle. Alana girdim mi? Ben girdim. Alttaki evden, altta evde adam var. Oha, alanda aşırı fazla uzak. Verdin kanki. Orada sıkmayabilirdim. Ben lastiği patlak zannettim. İlk de patlak olmadı. Sonradan anladığım halde sıktım ama. Oğlum bana niye sıkıyorsun lan? Kötü oldu bu. Diğeri de sıkacak. Nereye atıyorsun bunu ya? Oha. Bunda hile var mıdır? Konfig konfig. Var mıdır abi? M yedi ile sıkıyor yani. Çok da bir şey demek istemiyorum tek tek sıktığı için. Ben de sıkarım M yedi ile. Çatıya çıkmış. Bu gitti mi lan? Orada adam yok mu yoksa? Durduydu ya. Bu alan kapanınca vuracak. O sıkıntı ya. Keşke sıkmasaydım. Yaptığım saçma bir hareketti. Bunun arabası dur. Ya şimdi. Kime sıkıyorsun abi? Oy çok güzel vurdum ha. Aşırı sağlam vurmadım mı abi? Sağdaki de beni aşırı sağlam vurmazsa. Bayağı iyi vurdum.
Kafa atma ya. Ya abi niye duruyorsun? Salak mısın ya? Alana girmen lazım senin. Lastiğini falan patlatmayacağım. Alan geliyor yani. Ben olsam hiç uğraşmam, alana girerim. Tabi rank mank kasma dertleri yok bunların. Lan manyağa bak. Durdu adam ya, şaka gibi. Kardeşim benim kitim var, sana oynamam lazım ya. Abi bak, teaming olabilir bunlar bu arada. Ben bunun teaming olduğunu düşünüyorum. Yoksa oynamaz yani alan dışında. Teaming bunlar. yüzde yüz eminim teaming olduğuna. Bakalım artı üç puan. Hani on beşinciliğe göre güzel bir puan, kötü bir maça göre. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.